Bugün itibariyle dünyanın en yüksek ikinci faizini veren bir banka, Merkez Bankası.
Hı hı.
Dünyada bu kadar yüksek faiz yok.
Hı hı.
Bu bir başka etkisi de var. Dış rekabet açısından ihracatçı kesimin sırtında çok ciddi bir faiz yükü getiriyor.
Evet.
Finansman pahalı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla ihracatçı kesimde de faizin düşürülmesi yolunda büyük baskı var hükümete karşı.
Evet. Ve çok böyle bir şey gibi, deprem etkisi gibi hocam. Orada bir sıkışmış bir fay hattı gibi şu anda.
İhracatçı orada iki yönden dayak yiyor.
Hı hı.
Bir tanesi faizler çok yüksek. İkincisi de uzun bir süredir kur baskı altında.
Evet.
Dolar 36'da, Euro birkaç gündür biraz da çaprazın etkisiyle Euro dolara karşı güçlendi.
Hı hı.
Trump'ın az sonra konuşacağız politikaları, açıklamaları sonrasında Euro 39'un üzerine çıktı.
Evet.
Bu neden önemli? İhracatçı ne kurdan para kazanabiliyor ne de maliyetlerini faiz yüzünden düşürebiliyor.
Evet.